Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye her am, her gün. Kacar hayat bize, gelin, yaşayın, içimizde neşeye. Fırtına da yarış. Ah, en azından dünya artık güvendi. Şapalatlar orayı hiçbir zaman ele geçiremeyecek. Buna asla ama asla izin vermeyeceğiz. Yarınki maç nasıl geçecek acaba? Heyecandan uyuyamıyorum. Bu robot istediği gibi oynar. Böylece başka gezegenlere gidip haylazlık yapamaz. <Gülüyor> <Gülüyor> Eyvah! Mini! Ne oldu Mani? Şapalat yok. Kaçmış. Eyvah! Saçı hazır mısın? Hazırım. Tabii hazırım. Ha. Ah! Şişt Yumak bir gelsene. Ha. Saçım. Aa. Ablam çok heyecanlı baba. <laughs> heyecanlı olması çok normal. Uzun zamandır bu turnuva için çalışıyor. Bugün onun dikkatini dağıtacak hiçbir şey olmamalı. Merak etme anne, ben çok uslu duracağım. Çok. Yumak. <gülüyor> <gülüyor> Aferin sana Yumak. <laughs> Tüm sevgimizle, gücümüzle bugün Neşe'ye destek olmalıyız. Bence madalyonu da almalıyız. Onunla çok oyalanıyor. Haklısın Mutlucuğum. Günaydın. Günaydın kızım. <laughs> Portakal suyu mu yoksa süt mü istersin kızım? Ben alırım babacığım. Teşekkür ederim. Çok yorgun görünüyorsun Neşeciğim. Tüm gece heyecandan uyuyamadım anne. Keşke bize haber verseydin tatlım. Beraber kitap okurduk. Bak nasıl hemen uyurdun. Ablacığım bir an önce toparlanmalısın. Bugün turnuvanın ilk maçı var. Unuttun mu? Hiç unutur muyum mutlu? Hemen kahvaltımı etmeliyim. Ah, madalyonumun alarmı çalıyor. Mini ile Mani olmalı. Kızım, bence bugünlük madalyonu bırak. Sadece maçına odaklan. Mini ile Mani'nin seni anlayacağına eminim. Haklısın anneciğim. Ama madalyon bende kalsın, olur mu? Peki neşecim. Şimdi güzelce kahvaltını yap ve gücünü topla. Abla yavaş boğulacaksın. Haklısın mutlu. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor Yumak? Bir şey mi var? Peki Yumak, madalyonu takıp dinleyeceğim seni. Neşe olmaz. Bugün maçın var. Başka bir şeyle ilgilenmemelisin. Haklısın Zuzu. Yumak, hani anlaşmıştık. Ablamla oyun yoktu bugün. <laughs> Karıncalar da telaşlı görünüyor. Nesi var hayvanların böyle? Boş ver abla. Nesi varsa var. Biz okula gidelim. Bence de Neşe. <laughs> yok. Hiçbir yerde yok. Belki de yolculuk sırasında kaçmıştır. Ha, olabilir. Peki nereye gitmiş olabilir? Nereye gidecekler canım? Ya Şapalatlar gezegenine ya da Aa, dünyaya! Dünya ne şey haber vermeliyiz. Aslında ben bugün aradım ama açmıyor. Çünkü bugün turnuva başlıyor. Maçı var. Aa, çok heyecanlı olmalı. Umarım küçük Şapalat Neşe'yi bulup yine maçına engel olmaz. şimdi gidiyorum Neşe. Seyircilerle birlikte seni izleyeceğim. Peki Zuzu. Her şey için teşekkür ederim. Ne demek Neşe? Biz dostuz. Her zaman yanında olacağım. <laughs> ben kaçtım. İyi maçlar. Turnuvamızın ilk maçı birazdan başlıyor. Gökyüzünde bu kadar kuş olması normal değil. Ah, dayanamayacağım. Madalyonumla kuşları dinleyeceğim. geliyor Çok büyük hemde Güçün sahada yerini aldı. Ne bekliyoruz? Ablam nerede kaldı? Geliyor. İşte benim kızım. <laughs> Maçı iptal etmeliyiz. <laughs> Nedenmiş o? Çünkü çok büyük bir fırtına geliyor. Evet, oyuncularımızdan Neşe maçın iptal edilmesini istiyor. Ablam niye böyle davranıyor? Doğru söylüyorum. Kuşlar, karıncalar, tüm hayvanlar kaçtı. Çünkü bu fırtına çok güçlü. Bence sen benimle maç yapmaktan korkuyorsun. Hayır, korkmuyorum. Madem korkmuyorsun, o zaman raketini al ve başla. Benim için fark etmez. Fırtınada bile raketimi kullanabilirim ben. Evet, Neşe fikrini değiştirmiş görünüyor. O halde tenis turnuvamızın ilk maçı başlasın. Hop, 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 hop. İlk puan Neşe'nin. Aa, raketim. Aa, hava şartları değişmiş gibi görünüyor. Büyük bir fırtına buraya doğru geliyor. Aa, Maç iptal oldu. Kaçın, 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 kaçın. Lütfen sakince alanı boşaltalım. boşaltalım. İmdat! Ay, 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 ay. Renkler dolsun dünyana. Sen bir gezegenin gücüyle tüm para seni. Hiç ne görmemiştim. Aa, saçım. <laughs> Şapalat. Hem de 2 tane. Ah, bırakın beni. Ah, mini yardım edin. Neşe, bugün bütün gün sana ulaşmaya çalıştık. Dünyaya gittiğini biliyordum. Yanına arkadaşı hava şapalatında çağırmış. Dinle Neşe, hava şapalatı çok tehlikelidir. Havayı bulduğu yerde onu kullanarak çok büyük fırtınalar çıkarır. Ah, bilmez miyim? Peki nasıl durduracağım onu? Onu yakalayıp havasız bir ortama koymalısın. Ağaç şapalatını da sonra da sana göndereceğimiz pembe robotun içine koyup bize yollamalısın. Umarım başarırım. Çeviri ve gücümle kollarımı kapattım. İki şapalatı birden yakaladım. Kaçmalarına izin vermedim. Tüm şehri fırtınadan kurtardım. <gülüyor> <gülüyor> Aferin benim oğluma. Ben bakarım. Kim o? Merhaba Neşe. Merhaba. Şey, ben maçın hafta sonu ertelendiğini haber vermek için gelmiştim. Öyle mi? Bir de bugün fırtına konusunda haklıymışsın. Ben hava durumuna bakmamıştım. Sana haksızlık ettiğim için özür dilerim. Önemli değil canım. Ben unuttum bile. Teşekkür ederim. Haftaya maçta görüşürüz. Görüşürüz. Pembe gezegenin kütüphanesi ne kadar zengin. Nane şapalatı da hazır. Bunu da yapıştırdım mı? İşte tamam. Aa! Haklısın yumak. Çok fazla şapalat türü var. Ama merak etme. Hepsini öğreneceğiz. Umarım pembe gezegende her şey yolundadır. Neşe, maç zamanı geldi. sesinden anlamıyorum. Bir daha yakaladım. <laughs> Bence teknolojimiz yeterli değil. Uzay virüsleri konusunda daha çok çalışmalıyız. Mani dikkat et. <laughs> çok yaşa. Aa, nereye gitti ki şimdi? Hıçım. <laughs> Hıçım. <laughs> <laughs> olmuş gibi görünüyorlar. Daha önce hiç böyle hapşıran şapalatlar görmemiştim. Bu şapalatlar uzun bir süre kimseyi rahatsız edemezler. Mani bak orada bir su şapalatı var. Hemen gidip... Mani! Ha? ha, Money. ha, ha. Ah. Bence gayet iyi gidiyorsun Neşe. Hop. Neden durdun Neşe? Baksana Susu. Mini ile Mani geldi. Bugün geleceklerini bilmiyordum. Ben de bilmiyordum Susu. <laughs> Mani. Ne işin var senin bu camın içinde? Haberci robot. Merhaba Neşe. Pembe gezegende işler pek yolunda gitmiyor. Aa, tahmin etmiştim. Mani uzay tozu alerjisi oldu. Yani biraz hasta. Gezegenimiz şu anda uzay virüsleri yüzünden öyle karışık ki. Mani için en iyi yerin dünya olduğunu düşündüm. Ona çok iyi bakacağınıza eminim. Burnu kızarmış. Gerçekten çok hasta görünüyor. Babamdan yardım isteyip onu eve taşımalıyız. En azından bir kısmını yakalayalım. ...deşebilmesi için biraz hava almalı. Bence de. Neden bu cam fazlasının içinde duruyor ki? Hmm, bilmiyorum baba. Mini'ye de ulaşamıyorum. Onu hemen çıkaralım oradan. Ah, Baksanıza! Bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Onu hemen çıkarmalıyız. Hayır! Ne yaptınız? Hapşi! Ha, i̇şte bu! Dünyanın... En güzel şarkısı, la la la, la la la. <laughs> Aa, Mani, <Money>, hoş geldin. <gülüyor> <gülüyor> Çok yaşa ve hoşça kal. Mani! Zuzu, ne olur Neşe'ye haber ver. Hemen beni can fanusun içine koysunlar. Neşe. <laughs> Aa, şimdi de burada. Ama az önce benim odamdaydı. Ha, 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 ha. Baba! Çabuk! Yetiştim! Ha, ha, ha. Çok yaşa Vani. Şimdi seni içeri götürelim. Güzel bir tarhana çorbası iç. Hiçbir şeyin kalmaz. Hmm, hapşırınca kaybolmayla ilgili bir şey görmüştüm ben. burada eminim. Nerede? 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 Hah, işte burada. Nane şapalatından alınan toza yapılan çay özellikle uzay tozu alerjisine çok iyi gelmektedir. Uzay tozu alerjisi olan şapalatlar hapşırdıklarında kaybolabilirler. Hmm. İşte bu. Hemen harekete geçmeliyim. madalyonu boynuna. Renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle. Şimdi pembe gezegene gidip bir nane şapalatı bulmalıyım. Ah! Ellerinize sağlık. Tarhana çorbası çok güzel olmuş. Neşe kızım nereye? Mani için nane şapalatı tozu bulmaya gidiyorum. Ne? Nereye? Ha, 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 ha. Neşe bekle. Ben de seninle geliyorum. Benimle gelmek istediğine emin misin Zuzu? Elbette Neşe. Seni yalnız bırakamam. Öyleyse sıkı tutun. I I çıkamıyorum buradan. Pişt, küçük şapalak. Hey sen. Evet sana diyorum. Beni buradan çıkarabilir misin? Hah Ha işte böyle. Şimdi şuradan azıcık yiyip bana bir kapı aç. Olur mu? dur, dur. Ne yapıyorsun? Ah. Başım dönüyor. Ne kadar hızlı bir yolculuktu. Ah, gerçekten başım döndü. Başta sarsıcı oluyor ama zamanla alışıyorsun. Hmm, buralarda bir yerde mutlaka pembe gezegenliler tarafından yakalanmış bir nane şapalatı olmalı. Bu ses de ne? Aa! Bir şey bize doğru yaklaşıyor. <laughs> Kaçalım. Aa! Aa! Neşe? <laughs> Mini, ne yapıyorsun burada? Şey, ben Mani için nane çapaltı tozu bulmaya gelmiştim. Araştırmalarıma göre uzay tozu alerjisine çok iyi geliyormuş. Peki sen ne yapıyorsun bu topun içinde? Ah, haylaz bir su şapalatı beni yakalayıp buraya koydu. Sonra da bu nane şapalatı benimle top oynadı. Nane şapalatı mı? İşte bu harika. İşte bu kadar. Nane tozumu hazır. Beni de buradan çıkaracak mısınız? <laughs> Tabii. Ah! Uh, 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 uh. aracımız artık bazı çapalaklar üzerinde çalışmıyor. <laughs> Uzay gemisine binip kaçsak iyi olur. şimdi daha iyiyim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir şey değil Mani. Ne? Abla. Ah, sanırım benim de uzay tozuna alerjim. Ah, neyse ki çaremiz var.